Herkese merhabalar, Lezzetli Bilgisayarlar kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün benim için biraz yorucu geçti aslında. Hatta şu anda saat 1'i geçti. Neden yorucu geçti? Çünkü 3 tane arttırılmış gerçeklik uygulamasını bugün test ettim ve bildiğiniz gibi arttırılmış gerçeklik uygulamaları da oturduğumuz yerden test edilmiyor. Biraz dışarı çıkmamız, enerji harcamamız gerekiyor. Ama sıkıntı yok. Hava güzeldi ve bu uygulamaları test etmeyi başardım. Peki neden böyle bir video çekme fikri aklıma geldi? Onu da bir açıklayayım. Şöyle ki Apple birkaç yıldan beri arttırılmış gerçekliğe çok önem veriyor ve hatta son çıkan iPhone ve iPad'lere lidar sensörünün eklenmesinin nedeni de tamamen bu. Yani artık Apple arttırılmış gerçekliği bir üst seviyeye taşımak istiyor. Ufak bir parantez açalım. Artırılmış gerçeklik bizim bulunduğumuz ortamı bir kamera yardımıyla tanıyıp buraya yeni objeler eklemeye yarayan bir teknoloji. Sanal gerçeklikle genelde karıştırılabiliyor ama karıştırılmaması lazım. Çünkü sanal gerçeklik bulunduğumuz ortamı tanımıyor, hatta hiç umursamıyor bile. Direkt olduğu gibi bizi farklı bir ortama sokuyor. Dolayısıyla sanal gerçeklik için kameraya da ihtiyacımız yok ama arttırılmış gerçeklik için daha güçlü cihazlara, daha kompleks yazılımlara ihtiyacımız oluyor genellikle. Şimdi çok fazla sözü uzatmadan bakalım arttırılmış gerçeklikte neler yapmışlar. Hızlıca bir test edelim. Videolarımızı izleyelim. Herkese merhabalar. Şu an bu videoyu iPhone 12'nin geniş açılı kamerasından çekiyorum. Bakalım Minecraft arttırılmış gerçeklik olarak ne kadar iyi çalışıyormuş. Bir yandan da bu telefonla kaydediyorum görüntüyü. Şöyle göstereyim, biraz uzaklaşayım. Umarım iyi görünüyordur. Sesim de çıkıyordur.
Tavşan. Bahçe düzeni yaptık şu an. Fena görünmüyor. Diğer oyuna geçelim mi? Ama yanına gitmem lazım. Buradan yapamam tabii. Bu tenteyi geçmesi zor görünüyor sanki.
Güneşten biraz şey oluyor ya. Orada değil ya. Bu tarafa gelmesi gerekiyor. Onu buraya almak için ne yapmam gerekiyor onu? Ha böyle. Şu tenteyi geçirecektik değil mi göğe? Boyu biraz büyüse. Bak şimdi. Artık böyle oynuyorum yani şu an. Yapacak bir şey yok. Yani işte görüyorsunuz, bu da böyle oyundu. Evet ve size göstereceğim son arttırılmış gerçeklik uygulaması ise bir oyun değil. Daha çok etrafa resim çizmemize yarayan şey. İstediğimiz her yere havaya şekil çizebiliyoruz bu uygulamayı kullanarak. Ben daha önce denemedim ama sanırım şöyle bir şey yapabileceğiz. Güzel görünüyor. <laughs> Şu neymiş? Ateş. Wow. Bir şey deneyeceğim.
Aslında keşke paylaşabilsem. Yani benim çizdiğimi o iPhone'da da görünebilse ama şu an öyle bir özellik yok. Fakat çok eğlenceli bir uygulamaya benziyor. Yerini de gayet iyi algılıyor gibi. Yani çizdiğim şeylerin yeri değişmiyor. Mesela bu hala burada. Epey eğlendim. Aa, yeri kaymış. Kameranın üzerine çizmiştim bak şunları. Buraya gelmiş. Biraz yeri kaymış. Ufak senkron sorunu oluşturmuş. O da iPhone içindeki şeyle ilgili, jiroskopla ilgili. Ama gayet iyi ya. Onlar duruyor orada mesela. Evet, ne düşünüyorsunuz? Siz bu arttırılmış gerçeklik uygulamalarını kullanır mıydınız veya sizin telefonunuzda hali hazırda kullandığınız arttırılmış gerçeklik uygulamaları var mı? Lütfen yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın ve gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.